Merhaba, bugün sizlere çok güzel bir anne kurabiyesi ile geldim. İlk önce işe peynir rendelemekle başlayalım. Tulum peynirimiz var. Güzelce rendeleyelim. Şöyle iri tarafını kullanıyordum ama küçük tarafını kullanacağım şimdi. Vazgeçtim. Peynirimizi güzelce rendeliyoruz. Bu aslında poğaça görünümlü. Fakat peynir sevmeyen çocuklar için poğaçanın arasına değil de ben peynirimi poğaçanın hamurunun içine koyuyorum. Bu şekilde yapıyorum. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Peynir yemeyen çocuklara bile peynir yediriyor. Ayrıca içine gene kendi yaptığım yoğurttan da koyuyorum. Yumurtası, tereyağı, zeytinyağı olduğu için çok besleyici güzel bir poğaça oluyor. Unu da çok fazla koymuyoruz. Tarifini vereceğim. Gayet güzel. Evet, peynir biraz sert bir kalıpmış. Yalnız çok güzel bir peynirdir. Bu peyniri BİM'den aldım. Hangi peyniri kullanıyorum? BİM'den aldığım Sütman'ın Bergama tulum peynirini kullanıyorum. Onu rendeliyorum şu an. Şimdi bakıyoruz. Şu kadar. Birazcık daha yapabilirim. Peynir ölçüm bu kadar. Şöyle göründüğü kadar yeterli. Peynirimi rendeledikten sonra şimdi ilk önce kabımı aldım. Kabımı güzelce temizledim ve 2 yumurta kıracağım. Bir sarıyı dışarıya ayıracağım. Şimdi yumurtaları kıralım. Bir tanesi komple kaba. Şöyle çöpümü de bir açayım. Çöpümü açmayı unutmuşum. Evet. Diğeri de sarısını ayıracak şekilde şu şekilde yapıyoruz. Şöyle sarı küçük bir tabağımıza ayrılıyor. Daha sonra poğaçamızın üstüne süreceğiz. Şimdi geri kalan malzemelerimizin içinde yoğurdumuz var. Yoğurt 3 yemek kaşığı kadar susuz yerinden alıyoruz. Şöyle yaptığım yoğurttan alacağım. Kendi yaptığım tarifini de sizinle paylaştım. Kanalımda paylaştım. Kendi yaptığım yoğurttan şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Kaşığımı içinde bırakabilirim. Tereyağı ve zeytinyağı karışımı dökeceğim. Tereyağını bu şekilde cezvemde çok kısık ateşte eritiyorum. Üzerine de sonra bunu bir bardağa alacağım. Üzerine zeytinyağı koyup karışımımı ekleyeceğim. Peynirimi de ekliyorum. Yağımı ve tuzumu ekledikten sonra bir karıştıracağım. Şimdi tuzumu da koyacağım. Bir tatlı kaşığı tuz konuyor. Bu ölçünün tuzu bir tatlı kaşığı. Şöyle tatlı kaşığı ölçüm var benim. Onunla şöyle tepeleme döküyorum. Evet, şimdi yağım hazır, eridi. Yağımı bir bardağın içine alıyorum. Şu şekilde eriyen yağımı bir bardağa döktüm. Ne kadar gelirse, yani tereyağını aslında ertesi günde kurabiyemiz çıtır çıtır olsun diye koyuyoruz. Üzerine sıvı yağ ekleyeceğim. Üzerine zeytinyağımı bolca ekliyorum. Ve yaklaşık şöyle 250 milim gibi bir yağımız oluyor. Üzerine döküyorum. Tuz da eklemiştik, unutmayın tuzu. Kabartma tozu ve unu daha sonra koyuyoruz. Bu aşamada koymuyoruz. Şimdi güzelce karıştıralım. Böyle bir karışım elde edildikten sonra artık un ve kabartma tozu koyabiliriz. Unun önce bir miktarını koyuyorum. Kabartma tozuyla karıştırıyorum. Daha sonra kalanı koyacağım. Önce bir miktar unumu ekledim. Kabartma tozumu unun üzerine ilave ettim. Burası önemli. Kabarması için unun üzerine kabartma tozunu ilave ediyoruz. Ve o şekilde iyice bir karıştırıyoruz tekrar. Karıştırıyorum bu şekilde.
İyice kabartma tozu ve un her yere eşit dağılacak şekilde iyice karıştırdım. Daha sonra ilave un gerekecek. Bunun için unu yavaş yavaş ilave edeceğim. Çok katı bir kıvam istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş ilave edeceğim. Şöyle bir miktar un aldım, ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Gerekliliğe göre alıp karıştıracağım. Çok katı istemiyorum. Şu an gene ele yapışacak durumda olduğu için bir miktar daha un alıp ilave ediyorum. Kıvamı gayet güzelleşmeye başladı. Ama yine yumuşak. O yüzden bir miktar daha almam gerekiyor. Sanırım bu yeterli olacak. O yüzden eldivenimi giyip yoğurma işlemine de geçebilirim. Eldivenimizi giyelim. Kaşığımızı alalım. Artık şöyle bastırıyorum. Bu şekilde bastırıyorum. Yapışıyor mu, yapışmıyor mu bakıyorum. Daha biraz daha tutuyor. Eldiveni çekti çünkü. Şuraları tutuyor. O yüzden oralara döküyorum. Az az ilave edeceğiz ki katı olmasın. Çok azıcık daha istiyor. Şöyle serptim. Çok fazla almadım. Evet. Böyle kalıp gibi gelmesi lazım. Fazla ayrışıyor. O yüzden biraz daha un atabilirim ama çok dikkat edin. Fazla olmasın. Elinizle serpiştirerek yapabilirsiniz.
Bakın kıvamına. Çok az daha ister. Ama gene serpiştirme şeklinde. Peynirler kesinlikle içinde. Piştikten sonra görünmeyecek. Tadı da ağzına gelmeyeceği için peynir yemeyen çocuğunuza peyniri bu şekilde yedirebilirsiniz. Garanti veriyorum. Doğduğundan beri peynir yemiyor ve 11 yaşında bu şekilde peyniri hep yedi. Evet. Şimdi biraz daha. Evet. Artık zaten yoğunluğundan da anlıyorum. Oldu. Bakıyorum. Evet. Çok azıcık daha. Sadece altına üstüne şöyle serpiştireceğim. Ve hamurum hazır. Nasıl şekil verdiğimle ilgili bir tanesini göstereyim. Diğerlerini tepsime dizip geleceğim. Şimdi şu şekilde aldım tabağımı. Elimle şu şekilde yapıyorum. Tabağıma koyuyorum. Biraz çeviriyorum. Şöyle poğaça şeklini alıyor. Daha sonra da tepsime yerleştiriyorum. Şimdi hepsini tepsime dizip geleceğim. Hepsini tepsime dizdim. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi yumurta sarılarını sürüp geliyorum. Fırına girmeden önceki hali bu şekilde görünüyor. Varsa evinizde çörek otu ve susam üzerine çok yakışır tabii çocuklarınız seviyorsa. 180 derece fırında, 175 derecede olur. Yeter ki hani hızlı pişip yanmasın. Fırınıza göre ayarlayabilirsiniz. 30 dakika pişirmeniz yeterli. Poğaçalarım pişti. Görüntüsü bu şekilde. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Çıtır çıtır oluyor. Çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim içini de. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.